Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Osmanlı mutfağından güzel bir örnek vereceğiz. Mahmudiye, ama her zaman olduğu gibi önce malzemeler. 1 adet tavuk, 1 kase arpa şehriye, 15 adet kuru kayısı, 35 adet badem, 2 çorba kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 2 kase su. Malzemelerimizi öğrendikten sonra Mahmudiye'nin yapımına geçebiliriz. Bir adet tavuğumuzu bu büyüklükte parçalara ayırdık ve düdüklü tencereye koyuyoruz. Şimdi üzerine çok az tuz ekliyoruz ve 2 kase kadar suyu ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Dim çıktıktan sonra 10-12 dakika daha pişireceğiz. Tavuğu haşladık. Kemiklerinden ve derisinden ayırdık. Şimdi kayısımızı doğrayalım. Yalnız kayısıyı biz akşamdan ıslattık. Kabuk kayısı kullandık. Kükürtlü ya da gün kurusu değil. Normal koşullarda kurutulmuş kayısı. Her yarım parçayı dörde bölecek şekilde doğruyoruz. Ayrıca bademlerimizi de sıcak suda beklettik. İç kabuklarını çekerek çıkardık ve ikiye böldük. Güzel bir buluşma olacak. Artık ateşin başına gidelim. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Özellikle Osmanlı yemeği olduğu için tereyağı kullanalım lütfen. Şimdi bir kase arpa şehriyemizi de katıyoruz. Şehriye pembeleşene kadar kavuruyoruz.
Şehriyeler rengini değiştirmeye başladı. Kısa bir süre kavurmak üzere ama rengi değişmeyecek bademlerin. Bademleri de kavuruyoruz. Şöyle birkaç dakika aşamada biraz da tuz ekleyelim ve kayısıyı katalım. Kayısıyı çok daha kısa süre çevireceğiz ve hemen et suyunu ilave edelim. Daha doğrusu tavuk suyunu. Şimdi biz böyle bir kase kullandık. Normalden biraz büyük. Pilav ölçüsü gibi bir kase şehriyeye 2 kase tavuk suyu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Hemen sonra tavuk ve karabiberini ekleyeceğiz. Yarı yarıya pişmeye başladı. Şimdi karabiberi ilave ediyoruz. Osmanlı mutfağının en çok kullanılan baharatı karabiberdir. Şöyle karıştırdıktan sonra ayıkladığımız tavuk etini ekliyoruz. Bazı kaynaklara göre tavuk üzerine de bırakılabilir. Bazı kaynaklara göre bal da kullanabilirsiniz. Osmanlı'da biliyorsunuz tatlı, ekşi lezzetler çok sevilirdi. Şimdi kapı kapatıyoruz. Ateşi kısıyoruz ve 10-12 dakika pişiriyoruz. Bakalım Mahmudiye pişmiş mi? Çok güzel pişmiş. Şöyle bir alt üst edelim. Tane tane. Şimdi artık ateşi kapatalım. Kağıt ya da bez koymaya gerek yok. 20 dakika dinlendirelim. Muhteşem Osmanlı lezzeti Mahmudiye ile buluşma zamanı geldi. Şimdi kapağımızı açıyoruz. Çok güzel dinlenmiş. Gene alt üst edecek kadar karıştırıyoruz. Harika. Tabağımıza aktarıyoruz.
Bademli, kayısılı, fevkalade bir lezzet. Üzerine de biraz karabiber serpelim. Hadi afiyet olsun. Gördüğünüz gibi yapımı çok da zor olmayan tarihi bir lezzet paylaştık. Mahmudiye. En kısa sürede denemenizi ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.